Videoya başlamadan önce kanalın yüzde doksan dokuz kesiminin abone olmadığını görüyorum. Sizlere her gün olabildiğince yeni ve güzel içerikler çıkarıyorum. Siz de abone olursanız ve video hoşunuza giderse hem beğenip hem de arkadaşlarınızla paylaşırsanız, en son olarak bildirimleri açarsanız kanalımın büyümesini sağlarsınız. Ve bu da beni çok mutlu eder. Hadi videoya başlayalım. Thor'un çizgi romanda en güçlü formu. Odin'in Asgard'da olmadığı, Thor'un da All Father Thor olduğu zamanlar. Asgard'a Galactus düşüyor. Thor da Galactus'un Asgard'ı yemeye geldiğini düşünerek tam Galactus'un kellesini alacağı sırada dur, evren tehlikede. Black Winter diye biri geliyor. Evrenlerin sonunu getiriyor. Onu durdurmanın tek yolu benim ve sen de bana yardım etmelisin diyor. Ardından Thor bunun teklifini kabul ediyor ve Galactus Thor'u elçisi yapıyor. Bu formuna Herald of Thunder Thor deniyor. Sonra bu ikisi Galactus'un beş özel gezegenle beslenmesi gerektiğini öğreniyor. Thor Galactus'a gezegenlerin tümünü yedirmede yardımcı oluyor. Sonra Black Winter geliyor ve Thor'a Galactus'un yalancı olduğundan bana söz verdi ama tutmuyor. O yüzden Galactus'u öldürmeye geldim. Thor da bu yalanı görüp bayağı sinirleniyor ve şimşeklerle Galactus'un tüm enerjisini emiyor. Bu formun adı Herald of Non-Thor. Tüm enerjiyle birlikte Galactus'u bomba gibi kullanıp God Blast adında çok büyük bir patlama yaratıp Black Winter'a tek atıyor.
Bu patlamada tüm enerjisini kullandığı için Thor yeniden All Father formuna dönüyor. Thor'un en güçlü formu Herald of None olarak geçiyor.
Hulk'un çizgi romanda en güçlü formu. World War Hulk olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çizgi romanda Immortal Hulk serisinin orta bölümlerinde ileriye dönük bir flashback görüyoruz. Buradaki Hulk'ın yanına Metatron geliyor. Yani The One Above All'un sesi diyebiliriz. Hulk ile konuşmaya başlıyor ve Hulk'la birlikte tekrardan bir evren kuracağını söylüyor. Bunun üzerine Hulk, Franklin Richards'ı, Craig, Galactus'u ve herkesi öldürdüğünü The One Above All'a söylüyor. Buna aşırı derecede şaşıran The One Above All bunu nasıl yaptığını, imkansız olduğunu söylüyor. Tam o esnada Hulk, Thanos'un sesi olan Metatron'u da yiyor ve evrende hiçbir ışık bırakmıyor. Bizler Hulk'ın bu formuna The One Below All Hulk diyoruz. Arkadaşlar kısaca Miranda'nın güçlerini açıklamam gerekirse Miranda gerçekliği manipüle eden biri. Ama Scarlet Witch gibi ya da Franklin Richards gibi değil ya da gerçeklik taşı. Bunların hepsinden daha güçlü bir varlık. Kendisine Omicron Level Mutant deniyor. Ve evet, bu karakter bir mutant. Omicron'un Türkçe'de bir karşılığı yok. Size şu şekilde açıklayayım. Omicron şu anda Marvel çizgi romanında en üst anlamına geliyor. Yani en üst mutant. Bu karakterde Omicron Level Mutant, yani en üstün mutant diyebiliriz. Iron Man'in çizgi romanda en güçlü formu. Iron God olarak bilinen bu form yeterli kozmik enerjiye sahip ve bu formu Iron Man'in zırhlarından biri değil de direkt olarak kozmik enerjiye sahip Tony Stark desek daha doğru olur. Bu formunda iki evren arasındaki çizgiyi kaldırabilecek ve ikisini birbirine çarpıştırabilecek gücü vardır. Gerçekliği tekrardan değiştirebilme, varoluşu yok edebilme gücüne sahip.
Korvac gibi güçlü bir varlıkla yapılan V S sonucunu kazanmıştır. Galactus ve Skyfathers ile güçleri eşit düzeydedir. Sizinle dövüşmek istemiyorum fakat zorunda kalırsam dövüşürüm diyerek Living Tribunal'ın aspektine kafa tutmuştur. Kaptan Amerika'nın çizgi romanda en güçlü formu. The Supreme Commander olarak bilinen Kaptan Amerika'nın en güçlü formu budur. Bu versiyonunda Kaptan Amerika Hydra'nın bir ajanı. Iron Man'in zırhlarından birine sahip ve Kozmik Küp ile daha da güçlenmiş bir versiyonu. Thor, Hulk, Captain Marvel gibi güçlü kahramanları kolayca mağlup etmiştir. İstediği gibi gerçekliği değiştirebilir. Celestial'ları güneş hapsine tutmuştur. Thanos'un en güçlü formu. King Thanos diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bana göre aşırı derecede kırık bir gücü olsa da en güçlü Thanos versiyonu bu. Astral Regulator Thanos da deniyor. The Heart of the Universe, yani evrenin kalbi olan eşyayı almak için sürekli ölüyor ve ölüm denen kavramı ortadan kaldırınca bu gücü elde ediyor. Kendisi ölüm oluyor. Supreme God formuna dönüşüyor ve Marvel'ın Omnipotent, Omniscient, Omnipresent tanrılarını öldürüyor. Bu güçle Thanos, Living Tribunal, Eternity ve Infinity karakterlerinin güçlerini emiyor. Above All Others'ın güçlerine sahip bu karakter aynı zamanda One Above All ve The Living Tribunal gibi Marvel'ın en yüksek tanrılarının da gücünü emiyor ve onları da öldürmüş oluyor. Ama sizi şaşırtmasın. Bu One Above All ve Living Tribunal sadece aspect. Yani gerçek karakter değil. Ama Thanos'un bu gücü aşırı derecede yüksek. Yani bütün multiverse'leri değiştirebilecek ve üzerinde istediğini yapabilme gücüne sahip. Doctor Strange'in en güçlü formu. Black Priest Doctor Strange olarak bilinen Doctor Strange'in en güçlü formu budur. Doctor Strange'in bu formu direkt olarak multiverse'leri koruyacak düzeydedir. Gücünün bir sınırı yoktur. İstediği gibi gerçekliği bükebilir, değiştirebilir. Ivory Forces yani Beyonders ırkına sahip olan çok güçlü varlıkları öldürmüştür. Black Priest Strange gerçekliği bozabilecek ve üzerinde oynayabilecek büyülü sözleri biliyordur. Black Priest Strange Dormammu'nun gücünü emmiş, aşırı güçlü varlığa dönüşmüş Galactus'u kolayca yenmiştir. Black Widow'un en güçlü formu. Çizgi romanda What If Age of Ultron'un üçüncü sayısında Dünya yirmi üç bin iki yüz yirmi üçte geçen en güçlü formu olan Black Widow, Thor'un çekicini kaldırarak bu ünvanı elde etmiştir. Bu evrende Thor, Jörmungandr ile dövüşürken ölüyor ve birinin çekici kaldırıp bu yaratığı yenmesi gerekiyor. Orada da Black Widow devreye giriyor ve çekici kaldırmaya layık oluyor. Yaratığı öldürüyor ama bu süreçte çok fazla hasar aldığı için ölüyor ve adına heykel dikiliyor. Buna benzer içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kanalımdaki diğer içeriklerime bakmayı unutmayın.
I don't have time to debate it.